Cuma namazında bir çocuk, yanımda namaz kılıyor. Çocuk dedimse, 20-25 yaşında var. Ya ben, iki rikat kılmadan o dördü selamladı. Biz de Cuma namazının ilk sünnetinde öyle hatim matim okumuyoruz, kısa sureleri, elemteradan aşağılar okuyoruz yani. Çünkü hutbeye yetişeceğiz, öyle kısa okuyoruz yani, öyle uzun uzun aşırı maşır okumuyoruz namazda. E ben Kur'an'ı biliyorum. Bu çocuk ne okuyor ki ben iki kılmadan o dördü bitirdi. Bitirince <laughs> imam işte müezzin salavat getiriyor, ezan okuyor ya iç ezan cumadan önce. O arada çocuğa yanımdaki arkadaşa dedim ki beni de tanıdı ondan sonra ya arkadaş dedim. Sen dedim ben iki kılmadan sen dördü tamamladın. Nasıl kılıyorsun? Bak dedim ahirette bu namazlar teraziye konulacak. Allah bunun için bize sevap verecek. Bazı namazlar adamın başına bela olacak. Onun için sen ne okuyorsun yani bana söyler misin dedim hani eğer seni üzmeyecekse, incitmeyeceksen. Diyor hocam normal bildiğin şeyler okuyor. Peki nasıl okuyorsun dedim. Yürükiye eğilirken, eğilirken başlıyormuş. Akıllıya bak. Kayserli mübarek. Daha eğilirken başlamış. Subhanallah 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 subhanallah. Geri doğruluyormuş. Semi Allah alime'n amide daha der şeyken hızlı hızlı. Nasıl söylüyor? Tek nefesin yarısında söylüyor. Subhanallah subhanallah. Ya dedim bak bu şekilde bir valiyle konuşsan. Bu şekilde bir kaymakamla konuşsan. Bu şekilde bir belediyede bir müdürle konuşsan, kaymakamlıkta bir amirle konuşsan seni kovar ya. Böyle konuşsan böyle hızlı hızlı yani. Bana görünürsen sana böyle. Ya dur ne diyorsun kardeşim yavaş konuş demez mi? Ya namazda böyle okunur mu dedim ya? Acelemiz ne bak oturuyoruz. Müezzin ezan okuyacak daha. Cuma hutbesi okunacak. Acelettin de ne kazandın? Karın ne? Şimdi Hazreti Muhammed Mustafa'nın Muaz bin Cebel'e öğrettiği o duanın sırrını şimdi daha iyi anlıyoruz değil mi? Ve hüsnü ibadetik. Allah'ım bana güzel ibadet etmeyi sevdir ya Rabbi. Güzel ibadet etmeyi. Şimdi vatandaş oruç tutuyor. Mesela bir arkadaşla konuşmuştuk Afyon'da sevdiğim bir kardeşim var Bilal Şener. Orada konuşurken dedi ki bir Allah dostu biz bir yolculuk yapıyormuş talebeleriyle yolda bir arkadaşı gıybet etmiş. Gıybetle ilgili konuştuk. Birinin hakkında ama o oruç Ramazan. Oruçta gıybet edince oruç şeriata göre bozulmaz. Ama maneviyatta bozulur. Yani orucu yemeyeceğin ama bileceksin ki o orucu öldürdün sen. Öldürdün o orucu. Yalan söyleyen, gıybet eden, dedikodu eden orucundan hiçbir fayda göremez. Talebesine dönmüş, oğlum orucun bozuldu demiş. Efendim bir şey yemedik içmedik ama arkadaşının aleyhine konuştun. Birinin arkasından konuştun, gıybet ettin, hoşlanmayacağı bir şey söyledin, gıybet ettin, gıybet edenin orucu bozulur demiş. Allah dostları sadece etine kemiğine oruç tutturmuyor, ruhuna da oruç tutturuyor. Gözünü haramdan sakınacaksın. Güzel ibadet etmek. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.